Arkadaşlar merhaba. A T G Y'nin bilançosuna bakacağız. Diğer veriler yok arkadaşlar. Ee, enflasyon muhasebesi yapmış. Dolayısıyla bir yıl önceki kendisiyle aynı çeyrekle kıyaslayacağız arkadaşlar. Ama net borcu çeyreklik bakıyoruz. Ee, nakitte, nette borçlu değil şirket. Şu anda otuz sekiz milyar beş yüz doksan iki milyon altı yüz otuz yedi bin lira nette alacaklı. Yani kasada para var. Borçlu değil arkadaşlar, onu söyleyelim. Ee, ama öz kaynakları oranı değişmemiş. Geçen sene de bu kadar nakit varmış. Şimdi de bu kadar. Döviz pozisyonu tespit edemedik arkadaşlar. Nakit akışları iyi değil. Ne demek bu nakit akışları iyi değil? Yaptığı kar kasaya girmezse, buradaki eksi olursa biz ona iyi değil diyoruz. Yani kar yapmış ama sanki borca çalışmış, veresiye çalışmış. Onun da iyi değil diyoruz arkadaşlar. Yatırım yapmış mı bakalım, yok. Yatırım yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Evet. Çok fazla etkinliklerde bir veri yok. Faaliyetlere bakalım arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklara ne kadar satış yapmış? Yapmamış. Sıfır gözüküyor. Ee, sevgili arkadaşlar şu anda yirmi bir seksen bir yapmış. Ee, Favök geçen yıl sıfırmış. Şu anda eksi üç elli yedi ee, arkadaşlar. Ee, net kâra bakalım. Net kâr geçen sene yine sıfırmış. Ee, şu anda eksi altı nokta yetmiş dokuz. Nette de zarar etmiş arkadaşlar şirket. Sadece herhalde öz kaynak büyümesi, evet, enflasyon muhasebesinden dolayı öz kaynaklarını büyütmüş. Ne kadar büyütmüş bakalım. Evet, yüzde e, ya toplamda şu şöyle basit toplamda yüzde seksen üç nokta otuz oranda bir öz kaynağı büyümüş. Ee, geçen sene büyümemiş. Öz kaynak büyümesine bakınca da işte geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar bir önceki çeyreğe göre yüzde altı küçülmüş. Şu anda kırk altı yetmiş oranında bir büyüme var. Yıllık olarak bakınca geçen yıl bu zamanlar eksiden artıya geçmiş demek ki altı yüz otuz yirmi üç büyümüş. Şu anda altmış iki otuz üç büyümüş. Fiyat hareketine baktığımızda bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki. iki bin yirmi birde fiyatı iki lira altı kuruşmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar bin altı yüz elli beş giderken fiyat ona ayak uyduramamış. dört yüz yirmi altı gitmiş. Neden? Yani fiyat o zaman da şişikmiş demek ki. Çarpanlara baktığımızda beş yılın en düşük F K'sı bir kırkmış. Şu anda on beş doksan, en düşüğün on bir nokta otuz altı kat yok arasında. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır altı, sıfır seksen altıymış. Şu anda bir yirmi iki, o da bir kırk iki katında arkadaşlar en düşüğünün. Halka açıklık oranı e, yüzde elli yedi yirmi yedi, biraz fazla bir oran.
Evet, şimdi geçen çeyrek bilançoda fiyatı sekiz seksen yediymiş. Oradan bu yana da yüzde yirmi iki nokta otuz iki oranında prim yapmış. İyi de prim yapmış. Zirve fiyatı on beş otuz birmiş. Oradan da yüzde otuz aşağıda. Ee, ciddi bir düşüş olmuş arkadaşlar. Şimdi defter değeri sekiz seksen dokuz ne kadar sürede fiyata erişecek şu büyümeyle, oraya baktığımızda beş ay çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben üç aydan fazlasını kabul etmiyorum. Çünkü bilançoya çeyreklik bakıyorum. Dolayısıyla iki aylık fazla köpük var. Ee, bunun <clears throat> buradaki en büyük sorun bir alternatif getiriyle kıyaslayalım. Defter değerimiz sekiz seksen dokuz. Bunu şirketin büyümesiyle çoğaltırsak altmış iki otuz üç. Bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancı beş lira elli dört kuruş olacak. Yani biz bu beş lira elli dört kuruşu kazanmak için şirkete on seksen beş veriyoruz. Bunu faize yatırsak beş elli üç. Herhangi bir duran varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan getirimiz de beş seksen altı oluyor. Dolayısıyla şu anki performansıyla faizi ve enflasyonu yenememiş arkadaşlar. Değil mi? Birinci sorunumuz bu. Şirket yani değerinin üstünde değil mi? İkinci sorun e, sevgili arkadaşlar, burada ne gibi bir sorun var? Defter değeri fi-, büyüme fiyat riski birbirinden kopuk. Ya bu yüzde yüz altmış beş nokta dokuz büyüyecekti. Eğer böyle büyüseydi biz o zaman bu fiyatı, değil mi? Getirisiyle, hissenin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olacaktı. Bu denge noktası e, diyecektik ve bu fiyatı denge noktası kabul edecektik. E, bu olmadığı için o zaman denge noktamız neymiş? on yirmi altıymış. Bakın kopyala yapıştırdığımızda bunu işte gördüğünüz şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit oldu. Demek ki iki tane denge noktamız varmış. Ya öz kaynaklar bu kadar büyüyecekmiş ya fiyat buraya düşecekmiş. Bu denge noktası. Buradan alır mısın? Hayır arkadaşlar. Bakın hemen üstüne atlamayın. Buradan denge noktası oldu. Öyle değil. Bakın G olarak öyle değerlendirmiyoruz. G olarak ne diyoruz? Piyasa değeri defter değerine göre. Ya iş G on bile defter değerinin yarısından fiyatlandığında ATAGY ne oluyor ki ya? Öyle değil mi? Ona niye defter değerinin birin ikisini verelim? İle de G ona alacaksak o zaman piyasa değeri, defter değeri sıfır ellinin altında olan birçok hisse var. Gider onları alırız. Niye alt pazarda bir hisse alıyoruz biz? Öyle değil mi? Bu nedenle ne diyoruz mesela buna? Ben buna olmamış diyorum. O kadar net söylüyorum. Yani olmamış. Ee, ile de alacaksam burada dediğim gibi piyasa değeri, defter değeri çok ciddi seviyelere gelmeli. Ben elliden fazlasını kabul etmem. Bunun ellisi de ne olur? E, dokuz lira ellisi de dört buçuk olur. Buraya gelir de demiyorum. Eğer öyle iddia etmiyorum. Bak. Öyle bir iddiam da yok. Dolayısıyla fiyatın nereye geleceğini bilmiyorum.
Ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Ee, değer de tabii normal bir şirket olsaydı şirket, öz kaynak büyümesi, faiz, enflasyon, bütün bunlar o, o şirkete biçeceğimiz payeyi gösterirdi. Ancak burada buna bakmıyoruz. Neden? G O'lar da buna bakmıyoruz. Zaten işler de çok iyi de gitmiyor. Yani bunun arkadaşımızın da işleri iyi gitmiyor. Bakın büyümeye bakın. Değil mi? İşler gitmiyor. Yani umut da vermiyor. Veriler de aşağı yönlü. Dolayısıyla ne diyoruz? İlle de G O alacaksan o aradığın G O bu G O değil. Bu fiyatlardan değil. Ee, onun için olmamış diyoruz. Ee, sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimler açarsanız bu da sizin elinize olur. Ekstradan yarın fiyat e, tavan yapar, taban yapar. Sorumlusu ben değilim. Sonuçta tuşa basan sizsiniz. Alıp satan da sizsiniz. Ben naçizane kendi fikirlerimi söylüyorum. Zaten yatırım tavsiyesi de değildir buradaki e, söylemlerim. E, sevgili arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.